Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin göklerin sahibi ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zamanda yegane alma gücüne sahip olan Ulu Allah'ım, okunmuş olan Hatm-ı Şerif'ten, Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Hace-i Kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, latif, pak ruhuna hediyeledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar gelip geçen bütün peygamberler, onların evlat, ezvaç, eshab ve etbalarının da ruhlarına hediyeledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı din için, vatan için, millet için, bayrak için savaşmış, şehit düşmüş aziz şehitlerimizin ruhuna, gazi olmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun mücadeleci silah arkadaşlarının da ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Hatm-ı Şerif'ten ve Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı, özellikle şu anda fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu ettiğimiz Uğur Beyefendi'nin ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onun kabrini bir nur, makamını âli, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Varsa günahları aff ve mağfiret eyle ya Rabbi. Dünyadaki yapmış olduğu ibadetleri, iyilikleri, güzellikleri kabirde kendisine yoldaş ve enis eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı burada amin diyen cemaatimizin ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhuna hediyeledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk, birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere hayırlı bir yaşantı, hayırlı bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste iman, Kur'an, kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek cümlemize ruh teslim etmeyi nasip eyle Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Ve aleyhim elhamdülillahi Rabbil alemin. Uğur Bey'in ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Tekrar haklarınızı helal ediniz Uğur Bey efendim. Helal ediniz. Helal ediniz efendim. Rabbim helalinizi kabul eylesin. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sizlere de sabrı cemil ihsan eylesin. Başınız sağ olsun. Buraya kadar gelip katıldığınız için Allah hepinizden razı olsun.